Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte buz gibi frappe yapacağız. Bir kahve yapacağız yani. Siz bir tatlı kaşığına koyun. Nescafe koyun. Benim evde bulamadım şu an. O yüzden azıcık bundan koyacağım. Bu kadar yeterli. Bunu atalım. Aynen de bunu atalım. Tamam. Nescafe'yi koyduktan sonra şeker koyuyoruz. Yine azıcık şeker, çok da koymayın. Şu kadar yeterli. Göz kararı koyuyorum ben. Şöyle biraz daha koyacağım. Tamam. Şekerimizi de koyduktan sonra biraz su ekliyoruz. İçme suyu. Çok koymuş olabilirim ama yeter bence. Bakalım. Tamam. Azıcık daha koyacağım. Tamamdır. Su koyduktan sonra karıştırıyoruz. Bir 30-40 saniye karıştıracağız. Siz çırpıcıyla da karıştırabilirsiniz. Ben kaşıkla karıştırıyorum. Böyle köpük köpük olsun. Bol sütlü olsun ki acı olmasın. Yeterli değil. Biraz da karıştıralım. Kolum ağrıdı. Yeter bence. Şunu şöyle koyacağım. Sonra süt koyacağız. Göz kararı yine. Süt doldurun biraz. Aynı şekilde bunu da. Süt bitti, evet. Hayırlı olsun. Anneciğim, sütünü bitirdim. Neyse, bir tane daha vardı. Hadi bismillah. Allahu Ekber. Düştü. Tamam. Çöp. Şimdi bez alayım. Ve başka şuraya silelim. Annemize iş çıkarttırmayalım. Şimdi ne yapacağız? Biraz daha karıştıralım. Niye böyle oluyor? Hı, tamam. Yavaş olmamıştır. Şöyle. Sonra Allah. Şimdi buz koyacağım. Bir dakika. Buz için bir tane şey olması gerekiyor. Bir zımbırtı var ya, ondan alacağım. İşte buldum. Şimdi buz alıp geliyorum. İşte buz var. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Dedim sıçradı yine, yine, yine. Neyse, yok şu anda. Şöyle hadi bakalım. Herkes koyuyoruz arkadaşlar. İki, iki. Allah, üstüme sıçradı. Ya haber. Üç. Üç. Dört. Dört. Bu da benden. Şunlardan olsun. Bekle buz. Ne yaptıysam şu an. Tamam, buzlu frappelerimiz hazır. Bakalım, bir bakayım. Evet, frappelerimiz hazır. Bay bay.